Evet, sosyal medyadan gelen soruları cevaplamaya devam ediyorum. Kahve ve çay çok tüketen, zararlı alışkanlıkları olan bireyler için diş beyazlatma ipuçları sormuşlar. <laughs> Evet, bir kere daha sık diş hekimine gidip, yani 6 ay bir sene değil belki daha lekelenmelere göre biraz daha sıklaştırmanın faydaları var. Bazıları bunun için karbonat gibi aşındırıcı maddelerle dişlerini fırçalıyorlar ve bunun faydalı olduğunu düşünüyorlar. Ancak dikkat edilmeli ki dişlerinizi aşındırıcı bir maddeyle fırçaladıkça dişin yüzeyinde çizikler oluşacaktır, mikro çizikler oluşacaktır ve diş daha hızlı lekelenecektir. Dolayısıyla yüzeyi cila gibi malzemeyle temizlemek ancak diş hekiminin yapacağı bir şey. Dolayısıyla bu konularda kendiniz lekeleri aşındırmak için aşındırıcı bir malzemeyle fırçalamaktan kaçının diye tavsiye vereyim size. Tabii ki diş beyazlatması, ışıl ışıl dişlere sahip olmak istiyor herkes. Bir takım kimyasallarla dişleri daha da beyazlatabiliyoruz. Ancak o işlemlerden sonra çaydan kahveden bir süre uzak durmak gerekiyor. Çünkü dişleri beyazlattıktan sonra tabii beyaz dişlerde dışarıdan gelen boyayıcı etkileri karşı daha açık hale geliyorlar. Dolayısıyla çay, kahve gibi ve boyayıcı bir takım ürünleri tüketmek güzel beyaz gülüşlere çok faydalı değil.
Hocam eşim internetten diş beyazlatma seti aldı. İçinde sizin kullandığınız diş plakları var. Onu takıyoruz. Önce bir jel sürüyoruz. Onu takıyoruz ve mavi ışık veriyor. Onu 10 dakika taktıktan sonra dişimizin beyazlaşacağına inanıyoruz. İnternetten sipariş ettik. Bu ne derece yararlıdır?
Ya o ürünlerin daha yüksek konsantrasyonda olanlarını biz tabii burada kullanıyoruz. Orada biraz daha azaltılmış bir konsantrasyon kullanılıyor. Çünkü zaten sizin dişlerinize uyguladığınız o ürün bizim kullandığımız zaman biz tamamen diş etlerini izole ediyoruz. Tamamen diş etlerini kapatıyoruz ki o dişlerin yüzeyinde koyduğumuz malzeme, o kimyasal hiçbir şekilde tükrüğe karışmasın, hiçbir şekilde ağız içerisinde bir şeyle kontamine olmasın, diş etine değmesin bile. Çünkü yakıcı bir ürün o. Herhangi bir şekilde yutma olmasın falan. Ancak endişemiz şu, bunun azaltılmış bir konsantrasyonda da olsa evde kişi tarafından kendi kendine kullanılması diş etine değmesi, dokulara bulaşmasına neden olacağı için bu sistemik olarak ne kadar faydalı bu konuda yorum yapmayayım. Ancak doğrusu onun ideal konsantrasyonunun kişiye özgü şekilde hekim tarafından belirlenip klinik ortamında yapılması. Ev ortamında yapılmasında aynı sonuçta ürünler kullanılıyor muhtemelen, aynı kimyasallar kullanılıyor tabii ki ama onun uygulama şekli bizim kontrolümüzde olmadığı zaman, hasta bunu kendi yaptığı zaman onun sistemik olarak yutulması, tükrüğe karışması, diş etlerine bulaşması önlenemeyeceği için bunu önermiyoruz. Hangi diş fırçası daha iyi? Hangisi daha iyi? Elektrikli mi olsun, yumuşak mı olsun, sert mi olsun, orta sertlikte mi olsun, böyle kılları şöyle iç içe geçmiş, ortasında plastik olanlar mı olsun? Hangilerinle fırçalamalıyız? Bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Sizin mevcut durumunuzu en iyi tolere edecek, yani herkesin kendi ağız sağlığıyla ilgili kendine uygun bir fırça bulması lazım. Örneğin diş etlerinde bir problem olan bir hastada daha ince uçlu, daha o diş eti aralarına ulaşabilecek bir fırça öneriyoruz mesela. Daha çok lekelerle mücadele eden, dişteki lekelerle, çay, kahve vesaire gibi lekelenmelerle mücadele etmek istiyorsak o zaman ona göre daha sert bir fırça önerebiliyoruz. Kişinin fırçalama zorluğu varsa ve fırçalama ile ilgili kendi kendine o diş fırçalamasını etkin yapamayan bireylerde biraz daha elektrikli fırçalara doğru gidiyoruz. Bazen daha küçük başlı fırçalar oluyor. Kimisinin dişleri çok geride oluyor ve midesi bulanıyor. Oraya ulaşamıyor fırça. O zaman daha küçük başlı fırçalar tercih ediyoruz. Aslında kişiye göre bizim hekim olarak önereceğimiz fırçalar en doğrusu olacaktır.
Hocam benim dil hassasiyetim var. Dişçiye gidemiyorum. Çünkü dişçi dilime dokunduğu an kusasım geliyor.
Evet, bazı hastalarımızda bu oluyor. Dili ya da damağı belirli noktalarda hassasiyet geliştiriyor ve bir bulantı refleksi geliştiriliyor. Bunun için çok bazı triklerimiz var. Bazen direkt o bölgede, o rahatsız olan bölgeden uzak durarak bunu çözebiliyoruz. Bazen de bulantı refleksini direkt ortadan kaldıracak bazı triklerimiz var. Bulantı refleksini tamamen kesen bir takım böyle küçük triklerle bunun üstesinden gelebiliyoruz. Evde kolayca yapabileceğimiz bir takım çene egzersizleri, kas egzersizleri, işte çene ağrıları vesaire gibi egzersiz tiyoları bekleniyor sürekli olarak. Efendim bunlardan internette o kadar çok var ki zaten bu da çok kişisel bir şey olduğu için işte çenedeki kasları rahatlatırım, nefes terapileri yapalım. Bunların hepsi evet faydalı olabilir bir yerde. Ancak bunların hiçbirisi tedavi değil. Kendi kaslarınızı ağrıları, kendiniz masaj yapabilirsiniz. Bu hep yapılabilecek bir şey. İnternet bu gibi bilgilerle zaten dolu. Bunlar için bir takım tiyolara vermeye gerek yok. Benim vereceğim burada tavsiye, eğer bu tip rahatsızlıklardan kurtulmak istiyorsanız o zaman konunun uzmanı bir diş hekimine gitmeniz. Diş ipi kullanmanın püf noktaları sorulmuş. Evet, diş ipi bazen yanlış kullanılıyor. Diş ipini dişlerin arasına yerleştirdikten sonra yukarı aşağı yukarı aşağı bir şekilde diş etine saplayarak değil, dişi yaslayarak. Önce öndeki dişe yaslayarak ve sonra yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Sonra diğer dişe yaslayarak yukarı aşağı yukarı aşağı. O diş eti cebinin en derinine kadar inip çıkmak lazım. Bir de diş ipini yerleştirdikten sonra böyle böyle kesme hareketinden mutlaka kaçınmak gerekiyor. Efendim, spor yaparken dişlerimizi nasıl koruruz? Veya stresli günlerde dişlerimizi, çenemizi nasıl koruruz? İşte çene ağrılarını geçirmek için ne yapmamız lazım? Bunun için aslında kapanışınızı çok dengeli bir şekilde ayarlanan, birazcık da yüksek olup kaslarda gerilimi hafifleten plak yaptırmanız en doğrusu olacaktır. Ancak bu plaklar çok hassas ayarlanmalı bir diş hekimi tarafından, hassas, parlak yüzeyli ve çok konforlu olmalı. Sonuçta bu plaklar bir rahatlama enstrümanı. Ağza takıldığında konforsuz olmamalı, size rahatsız etmemeli, hatta bilakis rahat ettirmeli. O rahat edeceğiniz bir plağı ağzınıza taktığınız zaman bu hem dişlerinizi koruyacaktır, hem kaslarınızı koruyacaktır, gevşetecektir. Hem de spor yaparken bedeninizin daha dengede olmasını sağlayacağı için çok faydalı olacaktır.